Herkese merhaba. Geometri açılarla ilgili ikinci videomuza devam ediyoruz. Şimdi sorumuza şöyle bir bakalım. Bir tane açımız verilmiş seksen derece ve paralellikler verilmiş. Paralellikleri hemen çizelim ve neyi sorduğunu bir bakalım. Bu iki açı, bu iki ışın birbirine paralel. Şu iki ışın da birbirine paralel. Ve sorulan açı hangisi? A, B, A, B, C açısı soruluyor. Yani şurasını bize soruyor. Hadi çözelim bakalım. Paralellikten bakacağız. Şimdi ne dedik size? Eğer iki tane ış, ışın ya da iki tane doğru, iki tane doğru parçası birbirine paralelse ve görebilmemiz açısından ne yapabiliriz? Uzatabiliriz bu doğruları. Şunları uzattığımızı farz edelim. Tamam. Uzattığımız zaman bakın şu iç ters açılardan şurası seksen derece. Burası tamamı yüz seksen derece olduğu için elli elli ne yapacak? Ayrılacak. Neden? Çünkü birbirine eş iki tane açı var. elli elli ayrıldığın zaman bakın şimdi şurası bitti artık. Şuradaki paralelliği kullandık. D F ile C E paralelliğini kullandık. Şimdi sıra nereye geldi? Bakın şurayı kapatıyorum kafanız karışmasın diye. C D ile A B paralelliğine geldi. Bakın şunlar da birbirine o zaman iç ters. Burası o zaman elli derece oluyor. Yani cevabımız ne olacak? elli derece olmuş olacak. Sayıları rakamları kondurduğunuzda paralelliklerde sırayla bakın yaklaşma tekniğini kullanıyoruz. seksen dereceyi kullanaraktan yaklaşıyoruz bakın bilinmeyen açıya. Önce buradaki paralelliği kullandık. Bu açıyı bulduk. Sonra iç ters açılardan buradaki paralelliği kullandık ve buradaki değeri bulmuş olduk. Açı değerini bulmuş olduk. Bu başka soruyu değiştirelim bakalım. Başka bir soru da olabilir. Şimdiki bu soruda olmaz ama mesela B, C, şu ışınımız uzun olsaydı, bir doğru parçası olsaydı, uzatsaydı bunu mesela B, C, K olsun şurası. K açısı ne olacaktı? elli artı seksen olacaktı. Bakın soru değiştirilebilir. Bir soru üzerinden birçok soru yazabiliriz. Ee, ama bizim burada kullandığımız iki paralelliği kullanıyoruz. Var olan açıyı, verilmiş olan açıyı bilinmeyen açıya yaklaştırıyoruz. Bakın yaklaştırıyoruz. Önce bu paralellik, sonra bu paralellik kullanıldı. Bu şekilde soruyu bulmuş olduk.
Gelelim bir sonraki sorumuza, sekizinci sorumuza. Bakın burada üç tane doğru part, e, ışın var. C D ışını var. E F ışını var. B A ışını var. Bunlar birbirine paraleldir diyor bakın. Bunlar birbirine paraleldir. Eğer bu paralelliği göremiyorsak, bakın uzatmamız lazım şurayı, tamam mı? Burayı uzattığımız zaman, şunu da uzatalım. Uzattığımız zaman paralelliği daha net bir şekilde görürüz. Bize bir açı vermiş gene, yüz derece açısı vermiş. Bakın İç tersten, ben burada bir eksik bir soru vermiş olabilir miyim acaba? Şu B, sanırım şurada bir tane eksik ifadem var. Şunu yazacaktım herhalde. Bir saniye. Şu açıyla şu açı birbirine eş olacak gene. Bunu yazmayı unutmuşum orada. Yoksa nasıl bulacağız? Bakın şu yüz derece iç tersten burası elli elli olmaz mı? Bakın elli elli oldu. Bakın şunlar birbirine paralel. Şu ikisi de birbirine paralel. İç tersten burası ne olacak gene? elli derece olmuş olacak. Tamam. Bakın. Peki onun yanındaki açıyı bulduğumuzu farz edelim. Şurası kaç derece olur o zaman? seksen derece olur. Bakın burası da seksen derece olur. Bu sekseni bulmamdaki mantığı şu. Başka bir soruda belki daha karışık bir şekil verilebilir ve oradaki seksen derece sizin işinizi görecek bir açı olabilir. Tamam. Bu şekilde de e, soruya yaklaşma tekniği kullanabiliriz. Yani soruları, sorulu verilen açıyı bulunmak istenilen açıya yaklaştırıyoruz. Ve bunu yaparken de paralelliği kullanmış oluyoruz. Burada ben sorunun üzerine yazmadım ama paralellikleri ben size şimdi söyleyeceğim. Bir netleştirelim. Kamera arada bir netlik bozuluyor galiba ben anlatırken. O sırada kameraya bakamıyorum. Şimdi soruya baktığımız zaman D F ışını var, C A ışını var e, ve C D doğrusu var ve B C doğrusu var. Bakın burada soruyu ben yazmayı unutmuşum ama soruyu ben size söyleyeceğim. Şunla şunlar birbirine paralel. Başka ne, hangisi paralel olabilir? Bununla bu birbirine paralel. Bunu o şekilde çözeceğiz. Bakın buradaki kırk derece. Şu x açısına nasıl yaklaştırırım ben? D E ile C A paralelliğini kullanırım. Burasıyla şurası iç ters değil mi? Burası kırk derecedir bakın. Şimdi şurada bir açı var. Bakın bak şurada bir açı var. Görüyor musunuz şu açıyı? Bakın burada doksan derece verilmiş. Şu diklik neydi? Diklik neydi? Bu şekilde çiziliyordu. doksan derece verilmiş. İç tersten burası doksan derece oldu mu? Oldu. Bakın burada bir dik üçgen açığa çıktı. Yani şöyle bir üçgen açığa çıktı. doksan, bir tarafı kırk, diğer tarafı ne olur? elli derece olur.
Bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece. Bir açısı doksan derece olanlar birbirini tümler iki açıdır. Yani kırkın tümleri elli derecedir. O zaman burası ne olacak? X eşittir elli derece.